Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yunus Öğretmen.
Bugün sizlerle beraber çift sayıları öğreneceğiz.
Evet, değerli arkadaşlar, üçüncü sınıf çift sayılar konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Evet paşam, çift olarak satılan bir şeylere örnekler verelim.
Dumbbell.
Aferin, dumbbell'lar çift satılıyor değil mi? Evet, çok güzel.
Hı hı.
Peki onları koyalım kenara paşam.
Sonra çorap.
Çorap, evet. Çok güzel. Başka?
Sonra gömlek,
Düğmesi, kol düğmesi.
kol düğmesi.
Evet.
İki tane bu da.
Bir görelim yakından. Evet, çok güzel. Peki onları da koyalım kenara paşam.
Tamam. Ve terlik.
Terlik. Daha çoğaltmak mümkün arkadaşlar. Onları da Muhammed Ali bir kısmını da şeyden okusun. Onları da koyalım paşam kenara.
Tamam.
Şimdi de oku bakalım başka neler, neler varmış bir görelim.
Çorap zaten görmüştük.
Tamam.
Eldiven, küpe, ayakkabı, hoparlör, bilek koruyucu,
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bunu sporcular takıyor genelde. Evet.
dizlik, dirseklik, lens.
Çok güzel. Gözlere takılıyor bu lens de değerli arkadaşlar.
Hı hı.
Evet değerli arkadaşlar, çift satılan şeylere örnekler verdik. Peki. Paşam şu kağıtlardan birini al bakalım. Onu kenara koyalım.
Tamam.
Peki paşam. Burada sıfırdan da dokuza kadar olan sayılar var.
Hı hı.
Bundan bazıları çift, bazıları tek.
Hı hı.
Peki sıfırdan başla ikişer say bakalım.
sıfır, iki, dört, altı, sekiz.
İşte bunlara ne diyoruz biz?
Çift sayılar arkadaşlar.
Aferin. Şimdi de birden başla ikişer say.
bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bunlar da tek sayılar arkadaşlar.
Bunlar, evet, bunlar da tek sayılar arkadaşlar.
Bakın mesela bir tek terlik.
Evet. Evet.
Tek sayı.
Peki iki olursa çift olur.
Hı hı.
Evet, birebir eşleşir yani.
Böyle. Hı hı.
Evet, eşleşir arkadaşlar. Peki paşam, oradan kırmızı kalemimizi alalım. Çiftlerin altını çizelim. Evet. Çift olanların altını çiz bakalım.
Tamam.
Değerli arkadaşlar, burada çok güzel bir ipucu vereceğim size. Çift sayılar ikiye bölünür. Tam bölünür. İkiye bölünen, evet, tek sayılar ikiye bölünmez.
Ama tek sayılar bölünmez.
Haydi bakalım işaretle paşam.
Peki bunlardan başka var mı çift sayı?
Evet.
Sıfır da ikiye tam bölünür arkadaşlar.
Hı hı.
Sıfırı ikiye bölerseniz sıfır çıkar. ikiye bölündüğü için sıfır da çift sayıdır. Peki paşam tek sayıları da yeşille işaretleyelim.
Tamam. Yeşil.
Evet, yeşille de tek sayıları işaretle Muhammed Ali.
Aynı şekilde çarpı işaretimizi koyuyoruz.
Tamam. Evet, tek olanları da yeşille işaretliyor arkadaşlar. Aferin benim paşama. Şimdi o kağıdımızı kenara kuralım paşam.
Tamam.
Başka bir kağıdımızı alalım.
Tamam.
Evet, şimdi üst sırada hangi sayılar var?
bir, üç, beş, yedi, dokuz.
Hangi sayılar bunlar paşam?
Tek sayılar.
Çok güzel. Alt sırada hangi sayılar var?
sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Çift sayılar.
Peki, bunlar çok basit sayılar. Peki büyük sayıların tek mi çift mi olduğunu nereden anlıyoruz?
Birler basamağı.
Aferin.
Birler basamağı bir, üç, beş, yedi, dokuz ise tek, iki, sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise çift oluyor arkadaşlar.
Süpersin. Aferin benim paşama. Onu da koyalım kenara paşam.
Tamam.
Şimdi şu kağıdı alıyorsun.
Sıradaki kağıdımıza geçelim.
Bu sayılara bakıyorsun. Tekse altına T harfi, çiftse altına Ç harfi yapıyorsun.
Tamam.
Evet, istediğin bir kalemi seç oradan paşam.
Tamam. Hmm, siyah olmaz. Kırmızı alalım yine biz. yirmi beş çift sayı arkadaşlar. Neden? Çünkü bir, üç, beş, yedi, dokuz olan sayılar tektir.
Yani birler basamağı. Evet.
Hı hı.
Haydi bakalım ona tek yazalım.
Onun için T yazıyoruz buna. T.
Evet.
Tam güzel yazılmadı.
Evet, haydi bakalım paşam.
Tamam. otuz, sıfır, iki, dört, altı, sekiz varsa arkadaşlar çift oluyor.
Nerede?
Birler basamağı.
Aferin. Haydi bakalım.
Çift.
Evet.
Aynı şekilde arkadaşlar burası da çift.
Hangi sayı o paşam?
altı.
kırk altı.
Hı hı.
kırk altı çift bir sayı. Nereden anlıyoruz? Birler basamağından arkadaşlar.
Hı hı.
Evet. Onu da yazalım paşam.
Tamam.
Ç harfiyle yine.
Çok güzel. Kuralım bunu, öbürünü alalım paşam.
Tamam. Aldık.
Evet. seksen sekiz.
Çift sayı arkadaşlar.
Evet. Birler basamağında çünkü sekiz var.
Ç. yetmiş yedi tek arkadaşlar. Tek sayı. Çünkü birler basamağında yedi var.
Aferin. bir, üç, beş, yedi, dokuz varsa onlar tek sayı. Evet. Çok güzel. Yazmıyorsa başka kalem alabilirsin paşam.
Yok.
Evet. Devam edelim.
elli çift sayı arkadaşlar.
Evet.
Neden? Çünkü birler basamağında sıfır, iki, dört, altı.
Peki başka nasıl anlarız paşam? Çift sayı olduğunu az önce söylemiştik.
Başka
ikiye.
ikiye böleriz.
Hah, ikiye tam bölünüyorsa bunlar çift sayı. Bölünmüyorsa tek sayı.
Hı hı.
Peki. Birler basamağında da sıfır, iki, dört, altı, sekiz varsa bunlar çift sayıdır. Evet benim paşam.
Hı hı. Ç. Şimdi
Evet, bunu da geçelim.
diğer kağıdımıza geçelim.
Çok güzel benim paşam. Haydi bakalım.
doksan üç tek sayı arkadaşlar. Neden? Çünkü birler basamağı üç.
Aferin. Çok güzel.
yetmiş dört çift sayı arkadaşlar. Neden? Çünkü birler basamağı dört.
Çok güzel benim paşam.
Ç harf koyuyoruz. on yedi birler basamağı yedi olduğu için bu da tek.
Çok güzel benim paşam.
T.
Evet. Onu da geçelim.
Şimdi sıradaki kağıdımıza geçelim. üç basamaklılara geçtik arkadaşlar.
Evet. Devam edelim paşa.
yüz çift sayıdır arkadaşlar. Çünkü birler basamağında sıfır var.
Çok güzel benim paşam. Bir de yüz ikiye bölünür. Hemen elli çıkar.
Hı hı.
Evet. doksan dokuz olsaydı ikiye bölünmezdi.
Hı hı.
Evet, devam edelim paşam.
yüz bir ikiye bölünmediği için tek sayı.
Evet, birler basamağında da bir olduğu için tek sayı. Evet, geçelim paşam onu da.
Tamam.
dört yüz otuz altı çift sayıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü altı çift sayıdır.
Evet, altı birler basamağındaki altı çift sayı olduğu için dört yüz otuz altı da nedir?
Hı hı.
Çift sayıdır. Evet paşam.
Evet. beş yüz de çift sayıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü sıfır olduğu için.
Birler basamağında sıfır var. Peki ikiye bölsek beş yüzü kaç çıkar?
Tabii ki de iki yüz elli çıkar arkadaşlar.
Aferin benim paşama. O zaman ikiye bölündüğü için nedir o?
Çifttir.
Çift sayıdır. Haydi benim paşam.
Geçelim şimdi sıradaki kağıdımıza.
Peki.
yedi yüz kırk dokuz tektir arkadaşlar.
Niçin tek paşa?
Çünkü ikiye bölünmediği için ve dokuz tek sayı oldu.
Evet, birler basamağı tek olduğu için.
Tek. dört yüz on yedi de tektir arkadaşlar.
Evet.
Hemen T harfimizi koyuyoruz.
O da ikiye bölünmüyor ve birler basamağında yedi var.
Hı hı.
Evet, onu da geçelim paşam. Şimdi de sorularımıza gelelim.
Tamam. Şimdi de sorularımıza geçelim.
Problem tarzı sorularımız. Evet.
iki, sıfır, üç rakamlarını kullanarak üç basamaklı en küçük çift doğal sayı yazınız.
Evet, onlarla üç basamaklı en küçük çift doğal sayıyı yazalım.
iki yüz otuz diyelim o zaman.
Aferin. Evet, çift sayı iki yüz otuz. Yazalım.
iki yüz otuz.
Çok güzel. Bunu yapmış olduk. Geçelim öbürüne.
Şimdi sıradakine geçelim arkadaşlar.
Okuyalım bunu da paşam.
beş, dört, bir rakamları ile yazılabilecek üç basamaklı en büyük sayıdan üç basamaklı en küçük çift sayıyı çıkartınız.
Çıkarınız. Evet. Bunlarla yazılabilecek en büyük sayı ne paşam?
En büyük sayı
Evet, bunlarla yazılabilecek beş, dört, bir ile yazılabilecek en büyük sayı.
beş yüz kırk bir.
Yazalım onu o zaman. Az bu tarafa gel, ortaya doğru.
beş şuradan yazalım.
Evet.
beş yüz kırk bir.
Kenara yeniden yaz paşam onu. O biraz bozuk oldu.
Tamam. Tamam.
Şuraya doğru gel, yeniden yaz. Haydi benim paşam.
Tamam.
beş yüz kırk bir.
Peki, virgülden sonraki kısmı okuyalım.
Üç basamaklı en küçük çift sayıyı çıkarınız.
Üç basamaklı en küçük çift sayı nedir paşam?
Yüzdür.
Yüzdür. Eğer değerli arkadaşlar yine bu sayılarla demediği için biz yüz alalım onu ve yüzü çıkaralım.
Tamam.
Evet, haydi bakalım paşam.
Yan yana yapacağım.
Fark etmez, istediğin gibi yap.
yüz eşittir
Evet, beş yüz kırk birden yüz çıkarsa aferin benim paşama.
dört yüz kırk bir arkadaşlar. dört yüz kırk bir.
Evet, son kağıdımızı alalım paşam. Bu biraz uzun.
Tamam.
Bunu iyi okuyalım, iyi yapalım. Evet.
İki basamaklı en küçük tek sayı.
İki basamaklı en küçük tek sayı hangisidir paşa?
on bir arkadaşlar.
Yazalım.
on bir.
Peki, devam edelim paşam.
Tamam. İki basamaklı en küçük çift sayı diyor. on.
Çok güzel benim paşam.
on yazalım. İki basamaklı en büyük çift sayı.
Evet, iki basamaklı en büyük çift sayı.
doksan sekiz arkadaşlar.
Çok güzel benim paşam.
Orada üç basamaklı deseydi yüz yazardık arkadaşlar.
Evet.
İki basamaklı en büyük tek sayı doksan dokuz.
Çok güzel.
doksan dokuz. üç basamaklı sayılara geçtik arkadaşlar. üç basamaklı en küçük çift sayı
Evet, üç basamaklı en küçük çift sayı.
yüz arkadaşlar.
Çok güzel benim paşam.
üç basamaklı en küçük tek sayı yüz bir.
Çok güzel benim paşam.
Hemen yüz bir yazıyoruz. yüz bir. üç basamaklı en büyük tek sayı dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar.
Aferin benim paşama.
dokuz yüz doksan dokuz. üç basamaklı en büyük çift sayı diyor.
Evet paşam, üç basamaklı en büyük çift sayı.
dokuz yüz doksan sekiz arkadaşlar.
Evet, yazalım bunu da. Bu da bizim son sorumuz olsun.
sekiz.
Peki paşam. Çalışmamızı yaptık.
Hı hı.
Arkadaşlarına öneriyor musun böyle bir çalışmayı?
Evet.
Peki ne diyelim o zaman?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, bize vakit ayırdığınız için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Evde kalın arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, ben de bize değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize ve videolarımıza göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.